Patlar T N T. Hangisini alayım ben? Hepinize selam. Şimdi e, elimdekilerden de gördüğünüz üzere bugünkü videomuz çok mükemmel olacak. Harika bir içerik çekiyorum şimdi. E, nişanlım Aras'ın aşık olduğu, o kadar çok beğendiği bir forması var ki o da bu.
Pislik. Senin gibi bu yakışmaz. Pislik. Ben seni sevmiyorum. Ay ne biçimsin? Gözün de çok kötü. Ne kadar iğrenç birisin. Ha, çok kötüsün vallahi ya. Ne kadar
Ee, sanırsam üç bin lira bu. Dünyada birkaç tane daha, birkaç tane varmış sadece. Bence öyle değil. Ama neyse. Şimdi onun üzerinde slime yapacağım. Şimdi arkadaşlar, biliyorum ki bana çok kızacak ama bu benim asla umurumda değil. Şimdi slime yapacağım onun üzerinde. Öncelikle ihtiyacımız olan şey bir tutkal. Yani birazcık tutkal. Aslında birazcık değil, bayağı tutkal. Daha sonra slime şeysi. Adını bilmiyorum. Şimdi bunu yoğurma vakti. Şunları şöyle koyalım. Ben bunu yoğurup geliyorum. Harika oldu. Baksanıza ne kadar güzel oldu, değil mi? Ben çok beğendim açıkçası yani. Şimdi bunu götürüp Aras'ın yanına koyacağım. Dur, Aras nerede? Neyse ben bunu şimdi e, salonun tam böyle ortasına koyayım. Aras geldiğinde çıldırsın. Evet, hemen hızlıca buraya koyacağım ve gidiyorum.